Bu kutuyu açmadan önce şunu söylemek istiyorum. Normalde benim YouTube sayfam hep vardı zaten. Farklı içerikler izliyordum, farklı içerikler dinliyordum. Bana faydalı olabilecek, bana katkısı olabilecek. Üniversite yıllarından beri hep bir şeyler paylaşmak istiyordum aslında sayfamda. İçerikler üretmek istiyordum ama hiçbir zaman nasip olmadı. Bu döneme nasip oldu. Aslında içeriklerim çok da izlenmiyor, bunu biliyorum. Amacım zaten şeydi ilk başlarda, karantina sürecinde, uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerime içerik paylaşmak. Öğrenciler için oluşturduğum dersler boşa gitmesin diye YouTube'a yüklemeye başladım ben de. İşte önce öğrenciler için Türkçe edebiyat notları paylaşmaya başladım. Daha sonra aday öğretmenlik sınavı için içerikler üretmeye başladım. Daha sonra da karar verdim. Kendim mesela kitaplarla ilgili içerikleri izlemeyi çok seviyordum. Dedim ben de birkaç tane paylaşım yapayım dedim. Aslında yeterince izleme oranı yok. Hatta o izlemelerin hepsini de ben yapıyorumdur belki de, kim bilir. Bu içeriklerin diğer videolara göre, diğer kişilerin içeriklerine göre çok az izlendiğinin farkındayım. Yani aslında kitaplarla ilgili içerikler çok fazla izleniliyor. Ama benim kanalım çok küçük, izlenilmiyor. İzlenme oranı çok az. Bunun nedeni belki benimdir, belki de ilgiyi çekmiyordur sayfadaki içerikler. Bunun nedeni belki benim anlatım tarzım, konuşma tarzım ya da işte insanların ilgisini çekmiyordur diye düşünüyorum. Ya da farklı nedenlerdir. İnsanlar benim kitap paylaşımlarımı izlemiyorlar. Bu tarz içerikler üretmeye devam edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü motivasyonum düşük oluyor. Özellikle kitaplarla ilgili içerikler üretirken. Ama normalde ben edebiyatla ilgili, Türkçe dersiyle ilgili içerikler üretmeye devam edeceğim. Çünkü öğrenciler için paylaşım yapmak amacım. Aynı zamanda çok fazla kitap okuyorum. Bunlar da insanlarla paylaşmak istedim. Belki izlersiniz, belki size faydası olur. Sizlere okuma iştahı gelir. Vallahi. Şimdi çekeceğim video belki fazla izlenmez ama ben yine de kendim için çekeceğim. Belki izleyen olur. Ya başlayalım o zaman kitabı açmaya, kargoyu açmaya. Başlayalım o zaman kargoyu açmaya. Babil.com'dan aldım kitaplarımı. Hemen geldi, anında geldi. Aynı zamanda diğer sitelerle karşılaştırma yaptığımda en uygun fiyatın bu kanalda, bu sitede olduğunu fark ettim. O zaman başlayalım açmaya.
Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlere aldığım kitapları tek tek göstereceğim. Kutuyu şuraya koyalım. Şunu tekrar etmek istiyorum. Babil.com'daki kitaplar diğer sitelere göre, bazı sitelere göre çok uygundu. Aynı zamanda sipariş verdim. Ertesi gün hemen yola çıktı. Bunu söyleyeyim. Şimdi de kitapları sizlere göstermeye başlayayım. İlk kitabım Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler adlı kitap. Ben hikaye okumayı, öykü okumayı çok sevdiğim için aldım bu kitabı. Zaten bu kitap her yerde karşıma çıkıyordu. Alıp okumak istedim. Zaten kapalı bir şekilde gelmiş. Bunu okurken yırtayım ya da şunu açalım, sizlere göstereyim nasılmış içeriğini, merak ettim. Ciltliymiş. Ben bunu ciltli beklemiyordum doğrusu. Genellikle kütüphanemde de zaten ciltli kitap çok fazla yok. Bakalım şimdi. Çok güzel kitap bunu. Şöyle. Arkası da böyle. Oo, içerisi de muhteşem. Nasıl göstereyim size? Bu kitabı çok çok beğendim. Aşırı derecede beğendim. Aşırı derecede. Bu kelimeyi de çok kullandığımı fark ettim. Hem kapağını beğendim hem içerisini beğendim. Bunu şuraya koyalım. Şöyle görünür bir yere koyalım. Diğer kitabım ise yine Yılmaz Özdil'den Kadın adlı kitap. Bakayım. Kırmızı Kedi Yayınlarından. Bunu da şuraya koyalım. Diğer kitabım Yılmaz Özdil'den muhteşem kitabı Mustafa Kemal. Sonunda bu kitabı alabildim gerçekten. İçerisi çok güzel oluşturulmuş. Şöyle bir şey çıktı içerisinden. Bu neymiş? Şöyle bir şey var. Ayraç yok mu? Çok üzüldüm. Bunun ayracı yok mu? 500 küsür sayfa.
Bu kitapta ayraç görmediğime çok üzüldüm gerçekten. Kırmızı Kedi Yayınlarından. Diğer Yılmaz Özdil'in Kadın adlı kitabı da Kırmızı Kedi Yayınlarındandı. Diğer kitabım Asi Kızlardan Uykudan Önce Hikayeler adlı kitap da hep kitap yayınlarından. Şimdi diğer kitaplara geçeceğiz arkadaşlar. Diğer kitaplarda felsefe serisi olarak geçiyor. İndirim vardı. Karşılaştırdım diğer sitelerle. En uygun fiyatlar buradaydı. O yüzden buradan almak istedim. Birkaç tane var. Hepsini sizlere tek tek göstereceğim şimdi. Bu arada bunların hepsi destek yayınlarından. Elimdeki kitap Epiktetos'tan böyle okunuyor sanırım. Kendisinin Efendisi Olmayan Hiç Kimse Özgür Değildir adlı kitap destek yayınlarından. Şöyle göstereyim sizlere. Parlıyor mu? Bunları seri halinde almıştım. Hipatya'dan Yanlış da Olsa Düşünmek Hiç Düşünmemekten Daha İyi adlı kitap. Diğer kitabım İbn Rüşd'den İlim Ana Vatanımızdır, Cehalet ise Yabancı Bir Yer. Diğer kitabım yine İbn Arabi'den Kimi Seviyorsan Herkesin Yüzünde Onu Görürsün adlı kitap. Okumadığım kişilerden, özellikle Doğu yazarlarından almak istediğim kitapların çoğunluğunu. Diyojen'den yine Gölge Etme Başka İhsan İstemem. Daha doğrusu arkasında öyle yazıyormuş. Sen beni aşağılayabilirsin ama ben aşağılamam adlı kitap. İçerisinde böyle şeyler var. Kitapları yerleştirmişler. Pıtırcıklar. Pıtırcık mıydı onun adı ya? Çıtırcık mıydı? Neyse. Diğer kitabım Farabi'den Var mısın ki Yok Olmaktan Korkuyorsun adlı kitap. Yunus Emre'den diğer kitabım. Dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler. Diğer kitabım Hallacı Mansur'dan. Hallacı Mansur'un çok meşhur bir hikayesi var, biliyor musunuz? Ben Tanrıyım, ben Allah'ım demiş. Aslında bunu mecaz anlamda söylemişti ama böyle söylediği için diğer insanlar tarafından yanlış anlaşılmış ve kendisinin derisi sağ bir şekilde diri diri yüzülmüştü diye hatırlıyorum. Çok trajik bir hayat hikayesi var Hallacı Mansur'un. Kitabın adı Cehennem Acı Çektiğimiz Yer Değil, Acı Çektiğimizi Kimsenin Bilmediği Yerdir. Söylediğim gibi bunların hepsi felsefe serisi. Felsefe serisi. Fidel Castro'dan diğer kitabım. Bazı insanlar varlıklı olsun diye neden diğerleri yoksul olmak zorunda adlı kitap.
Şimdi felsefe serisini şöyle göstereyim sizlere. Saymak istiyorum kaç tane almışım. Bu kadar fazla aldığıma gerçekten ben de şaşırdım. Fiyatları çok uygundu. 9.90 mıydı? Sanırım o civarlardaydı. İndirim vardı. 9 tane kitap var. Aslında birkaç tane kitap daha vardı bunlardan. Bu serilerle ilgili birkaç tane daha almak istediğim kitap vardı ama bunlara öncelik vermek istedim. Belki bazılarını Ağustos ayında bitirebilir miyim? Çok ince, küçük, aynı zamanda içerisi de okunabilir şekilde oluşturulmuş hepsi. Ağustos ayında okurum ama okumak istediğim mesela Mustafa Kemal adlı kitap var. Yine Yılmaz Özdil'in Kadın adlı kitap var. Birkaç tane okumam gereken 3 tane kitabım daha var kitaplığımda. Sıra gelirse bunları da okuyacağım. Bunları okurken bu arada okuma maratonu adlı video çekmek istiyorum. Yani toplam 9 kitap var. 10 günde ya da 9 günde okuma serisi, maratonu çekmek istiyorum, oluşturmak istiyorum. Ağustos ayının bir haftasını buna ayırabilirim. Eğer Ağustos ayında bunu yapamazsam Eylül ayına taşımayı düşünüyorum. Bunu olmazsa Antep'e götürürüz okullar açılırsa. Çok güzel taşınabilir, yolda yolculukta okunabilir ama felsefe serisi olduğu için ben bunları yolda yolculukta okumayacağım. Üzerinde düşünmemizi gerektiren kitaplar bunlar. Belki de işte ne bileyim okurum. Buraya baktım da arkadaşlar, burada normalde kitapların indirimli fiyatlarını yazmamışlar. Ama ben söylediğim gibi bunları indirimli hallerinden almıştım. Mesela felsefe serisi 15 liraymış tanesi. Ben bunları 9.90'a ya da 9 liraya almıştım. 9,5 liraya almıştım. Bunların asıl fiyatı 15 liraymış. Yılmaz Özdil'in Kadın adlı kitabı asıl fiyatı 29 liraymış ama ben bunu indirimli haliyle almıştım. Yine aynı şekilde Asi Kızlara Uykudan Önce Hikayeler adlı kitap 49 liraymış. %35'lik indirim. Kaç liraya aldığımı hatırlamıyorum. Burada yazmıyor. İndirim nasıl hesaplanıyordu? Mustafa Kemal kitabı da 35 liraymış ama yine indirimli halinden almıştım ben bunu. Hatta %40 indirim vardı. Toplam ise 138 lira tuttu arkadaşlar. Aldığım kitaplar. 12 tane kitap 138 lira tutmuş oluyor. Bence çok çok uygun oluyor. İndirimden almıştım zaten. Hepsini de okumak istiyorum. Ben zaten çok hızlı okuyorum. Şunun için okuma maratonu oluştururum mutlaka. İnşallah Ağustos ayında oluşturmayı planlıyorum. Aynı zamanda bunu da Ağustos ayında okumayı düşünüyorum. Yılmaz Özdil'in yazmış olduğu kitabı. Kadın adlı kitabı da okurum. Diğer kitaplardan fırsat bulursam bunu da Ağustos ayında okurum. Ama fırsat bulamazsam bunu da Eylül ayına aktarabilirim bu kitabı. Ve bunu zaten yakın zamanda okurum. Çok beğendim ben bu kitabı. Gerçekten iyi ki almışım. Muhteşem ya.
Gerçekten muhteşem. Sizlere içerisini göstermiştim. Tekrardan gösterebilirim, ekleyebilirim videonun ortasına. Bu arada umarım sesim geliyordu. Mikrofonu kattım ama biraz uzakta ilk defa. Olağanüstü Kadının Masalı diyor. Benim aldığım kitaplar bunlardı. Sizlere göstermiş oldum sonunda. Birazcık ortam sıcaklandı. Neyse arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada şunu da tekrar söylemek istiyorum. Ben bu kanalı öğrenciler için açmıştım ilk başta. Daha sonra kitap videoları izlemeyi sevdiğim için özellikle kitap önerileri kanallarını takip ediyorum. Kitaplarla ilgili bütün içerikleri elimden geldiğince beğendiğim kaliteli içerikleri izlemeye çalışıyorum. Zaten herkes elinden geldiğince içeriği güzel bir şekilde oluşturmaya çalışıyor. Ben de öyle deniyorum. Yeterince izlenildiğini düşünmüyorum kanalımın. Belki 10 tane izleme oluyor. 10 tanesini de ben izliyorum ama neyse. Yapacak bir şey yok. Belki ileride kanalım büyür. Belki birileri izler. Belki birileri fark eder diyorum. Ve içeceğime geçiyorum. Peki sizler ne okuyorsunuz? Neler aldınız? Hangi kitapları okuyorsunuz? Hangi tarz kitap okumayı seviyorsunuz? Nerede okuyorsunuz? Yolculukta kitap okuyor musunuz? Mutlaka yolculuk esnasında otobüste, arabada, tramvayda, trende kitap okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten ayrı bir zevk veriyor. Ama tabii ki de bir yerden bir yere gidiyorsanız, ilk defa gidiyorsanız dışarıyı seyretmek daha güzel bir şey. Ama bildiğiniz yolculukta sürekli rutin olarak gidiyorsanız kitap okumanızı tavsiye ederim. Kitap okumanın zevkine vardığınızda gerçekten ayrı bir haz alıyorsunuz. Mesela ben aklıma bir şey geliyor, bir replik geliyor, ne bileyim bir olay geliyor. Acaba ben bu olayı filmde mi görmüştüm, kitap okurken mi izlemiştim, yani hayal etmiştim diyorum.
Gerçekten çok etkili kitaplar. Kitapları okuduğumuzda ayrı dünyalara açılıyoruz. Farklı insanlarla tanışıyoruz. Farklı kişiliklere, farklı karakterlere şahit oluyoruz. Aynı zamanda empati yapma yeteneğimiz gelişiyor arkadaşlar. Çok çok faydası var. Özellikle test çözerken de faydası oluyor. Hızlı okuma yeteneğiniz gelişiyor ve paragraf çözme taktikleriniz de gelişmiş oluyor kitap okuduğunuzda. Neyse, şimdi oluşturduğum bu içerik birbirine girdi. Kitap önerisi mi yapıyorsun? Kitap mı aldın? Kargo mu açılımı yapıyorsun? Neyden bahsediyorsun Elife? Neyse arkadaşlar, fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Bu kitaplar okumadan favorilerim arasına girdi. Aynı zamanda bu da okumadan favorilerim arasında girdi diyebilirim. Burayı kesip başa ekleyeceğim. Sakın unutma Elife.